Değerli kardeşlerim, muhafaza köklerimiz, şahsiyetimizi ihmal eden, kutlu beklen camilerimiz, değerli mutluluklar, huzur ve güvenin, rahmet ve bereketi kaynağı olan camiler ve mescitler, bize Rabbimiz'e konuğumuzu arz ettiğimiz, hayat kendilerimiz, Kur'an-ı Kerim'de öğrendiğimiz, Rahmet Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in tanıştığımız muhabbetlerdir camiler. Cami ve aynı sırada olduğu konuda bulunduğumuz milli ve beraberliğimizi maneviyatı maneviyat ocaklarıdır. İnsanlığı kevhide kurtuluşa Hayra ve iğneye çağıran hakikat merkezlerdir. Ey Afen Efendisi Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in duyduğu üzere şehirlerde Allah'ın en çok sevdiği yerler camilerdir. Buyurmaktadır. Hazreti Mü'minler, camiler sadece ibadetlerimizi eda etmek için bir araya geldiğimiz yerler değildir. Camiler kadın erkek, genç yaşlı, herkes ilim ve irfanla buluştu Bilgi ve hikmetle yoruldu mu? Adalet ve merhametle şahsiyetini inşa ettiği eğitim yuvarı olurdu. Eczanımız camilerin bu eski ruhundan inham alarak muhteşem bir medeniyet inşa etmiştir. Cami merkezli bu medeniyetin özünde Kur'an ve sünnete bağımlılık vardı. Vefakar bir eş, hayırlı bir evlat, şefkatli bir anne baba, güvenilir bir komşu olmak, akrabayı, yetimi, öksüzü ve kimsesini gözetmek vardı. Helalinden kazanmak, arada her el uzatmamak, yanlış ölçmemek, eksik kalmak yapmamak vardır. Işte çalışma hayatında doğruluğu şiar edinmek, ve kamu haksını gözetmek vardır. Ahiret geleneğinde yer aldığı üzere geçmişten günümüze esnaf ve sanatkar arasında dayanışma, güçlük, adalet ve çalışkanlık gibi değerleri vardı vardır. Kıymetli Müslümanlar, medeniyetimizin temeli, şehirlerimizin kalbi olan cami ve mescitleri inşa etmek, tamirat ve yapmak düşman olmamızın gereğidir. Onları takdir etmek, onların içinde ibadet yapılmasına engel olmak, maddi ve maddi anlamda onları işte ise büyük bir zulümdür. Bu hususta Yücel Hakkımızın hücabısı gayet açıktır. Allah'ın mescidlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların halak olmasına çalışandan daha zalim kim vardır? Nitekim bugün maddede olduğu gibi şehirleri işgal eden zalimlerin hedeflerinden biri de zaniler olmuştur. Bunun karşısında Müslümanlara düşen camileri inşa ve ihya etmektir. Camileri ihya etmekse onları ilim ve irfan verdiğinde onları belki devam ettirmektir. Camilerde öğrendiğimiz bilgiler de hayatımızı mamur kurmak. Onlardan aldığımız feyiz ve bereketle İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp temsil etmektir. Öyleyse değerli ürünler, bir bir emekle inşa ettiğimiz şahitliğimizi cemaatsiz bırakmayalım. Onları yanımızda terk etmeyelim. Cuma ve bayram namazlarında buluştuğumuz gibi beş vakit namazlarımızda da hidayetler üzere camilerde buluşalım. Ailece, de, ailece camide bulunalım. Gör aydınlı çocuklarımızı ve geleceğimizin teminatı gençlerimizi, camilerimizi manevi küçüğünden mahrum etmeyelim. Samimi bir niyetle camiye giderken aklımız her adımın, geçirdiğimiz her saniyenin günahlarımızın affına, yuvalarımızın huzuruna, kazancımızın bereketine vesile olacağını bilelim. Unutmayalım ki Tarihin her döneminde olduğu gibi bugün, yarın da çıkmamızı ruhu hafıza etmeli belgelerde bile camiler olacaktır. Hazreti cemaatim, her yıl bir gece iki tarihler arası camilerle din görevleri haftası olarak kullanmaktadır. Din görevleri, cami ve mescidlerde Kur'an kursu ve farklı anılarda görev yapanı, toplumun konusunda sahih ve doğru bilgiyle aydınlatan şahsiyetimizin inşasında, karakterimizin imanında ve kimliğimizin korunmasında yerleri doldurulamayacak müstesna insanlardır. Onlar ödüllerini bir hizmetine vahfetmiş, her yaştan ve her kesimden insanın manevi imanını, imanını gerçekleştiren gönül ermelidir. Bu vesileyle geçmişten günümüzde camilerimizin maddi ve manevi iman için gayret gösteren ömrümüzün hizmetine adanmış hocalarımızdan camilerimizin inşa ve imkanları imkanlarını esirlemeyen hayır sahiplerinden ve bütün cemaatimizden ahireti ihtar edenlere rahmet hayatta olanlara huzurlu bir hızlı bir bir yorum lafı bir çiftçisine bazı kardeşlerim hazır